Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Kuzey Irak'ın Avaşin bölgesinde yürütülen operasyonda el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu istihkam uzman çavuş Yunus Emre Yalman şehit düştü, bir askerimiz de yaralandı. Kahraman Mehmetçiğimize Yüce Allah'tan rahmet, ailesi ve yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralı askerlerimize de acil şifalar diliyorum. Şehidimizin ruhu şad, mekanı cennet olsun, aziz milletimizin başı sağ olsun. Bugün elli yedinci Hükümetin Sağlık Bakanı değerli ağabeyimiz Osman Durmuş'un ölüm yıl dönümü. Merhum Osman Durmuş'u vefatının birinci yılında saygıyla anıyorum. Allah'tan bir kez daha rahmet diliyoruz kendisine. Türk milliyetçinin temellerini atan, fikirleriyle Cumhuriyet'in kuruluşunda yer alan ilk Türk sosyoloğu ve fikir sanat adamı Ziya Gökalp'i vefatının doksan yedinci sene-i devriyesinde rahmetle ve minnetle anıyoruz. Dün büyük zorluklarla ve gayret üstü bir mücadeleyle demokrasi, hukuku, adaleti ve muasır medeniyet seviyesini hedef alarak kurulan partimizin, İYİ Parti'nin dördüncü kuruluş yılını idrak ettik. Kuruluş yıl dönümümüz ülkemize ve aziz milletimize hayırlı olsun. Kuramaz dediler, kurduk. Devam ettiremez dediler, ettirdik. Engelleri aşa aşa, bariyerleri devire devire inandığımız yolda yürüdük ve başardık. Bugün milletimizin gönlünde yer ederek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen güçlü bir siyasi parti konumuna geldik. Aynı kararlılıkla iktidar olmak için çığ gibi büyümeye ve hızla koşmaya devam ediyoruz. Bu sebeple yirmi beş Ekim iki bin on yedi tarihi Türk siyaseti açısından bir dönüm noktası olmuştur. İYİ Parti, Türkiye'den göç etmek isteyen gençlere, alım gücü azalan ve ekonomik sıkıntılarla boğuşan memura, çiftçiye, işçiye, emekliye, yani toplumun tüm kesimlerine umut olmuştur. Her türlü iftiraya ve hakarete rağmen dimdik duran Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in öncülüğünde hak ve hukuk yolundan ayrılmadan milletimizin kutsalı, onuru, özgürlüğü ve mutluluğu yolunda gerekirse cefa çekmeye hazır neferler olarak mücadelemizi azimle sürdürmeye devam edeceğiz. Asgari ücret döviz kuru karşısında erimeye devam ediyor. Artan döviz kuruyla birlikte asgari ücret bir günde iki yüz doksan dokuz dolardan iki yüz doksan üç dolara geriledi. Yani asgari ücretlinin maaşı yirmi dört saatte altı dolar birden düştü. Diğer bir ifadeyle sabah evden çıkan bir asgari ücretli akşam eve gittiğinde cebindeki paradan elli yedi lira kayboldu. Dolar arttıkça peynirden yumurtaya, etten tavuğa, tüm gıda ürünlerine zam geliyor. Doların durdurulamaz yükselişi vatandaşlarımızın alım gücünü gittikçe azaltıyor. Kur arttıkça milletimiz fakirleşmeye devam ediyor. on dokuz yıllık iktidarınızla övünüyorsunuz. on dokuz yılın sonunda geldiğiniz nokta maalesef bu.
Gebze Eskihisar'a gittiğimizde orada balıkçılık yapan, daha doğrusu balıkçılık yapmaya çalışan kardeşlerimizi ziyaret ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde yine oradaydık. Balıkçılıkla geçinmeye çalışan kardeşlerimizin halini hatırını sorduk ama gerçekten bir sorduk, bin ah işittik. Artık balığa çıkamadıklarını söylüyorlar, balık tutamadıklarını söylüyorlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü o bölgedeki balıkçılarımıza ceza kesiliyor artık. Ceza kesilmesinin sebebi ne? Orada Karaçalı denilen bir alan var. Osman Gazi Köprüsü'nün olduğu yer. Balık geçişinin en çok olduğu yer orası. Köprü yapılmadan önce de balık tutuyorlardı. Şimdi ceza kesiliyor. Yani burada balık tutmayın deniliyor. Geçim kaynağı hiç kimsenin umurunda değil bu balıkçıların. Onların bize sorduğu soruyu ben burada sormak istiyorum. Ne olacak bu balıkçıların hali Eskihisar'daki? Son olarak Çankırı'dan söz etmek istiyorum. Çankırı Karatekin Üniversitesi'nde bir öğretim yılında yaklaşık on beş bin öğrenci öğretim görecek. Ancak Çankırı'da öğrencilerin ikamet ve barınma ihtiyaçlarını karşılayacak yeterince öğrenci yurdu ve kiralık ev maalesef yok. Devlet ve özel yurtları üç bin beş yüz ile dört bin öğrenci barındırıyor. Kiralık ev bulmak oldukça zor. Eski Çankırı diye adlandırılan yerleşim yerleri Karatekin, Fatih, Tabakhane, İncirli Çeşme, Kırkevler ve Karateş mahallelerinde evlerin neredeyse tamamı fiziki ömrünü boş tamamlamış, insanların duramayacağı, barınamayacağı halde ve harap durumda, yüzde kırkı boş durumda. Buralarda sit alanı olan yapılar korunmuş, sürat ile kentsel dönüşüm. Bugün gündemi milletvekillerimize gönderirken ister istemez Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin web sayfasından alıntı yaptık ve milletvekillerimize gö- gönderdik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin web sayfasında yazdığı şekliyle okuyorum Sayın Başkan. Birleşik Türkiye'nin ve milli güvenliğinin, bir, özür diliyorum, Birleşmiş Türkiye'nin ve milli güvenliğinin, bu bir sehven yapılmış hataysa bunu ivedilikle düzeltin. Ama buradan maksat başka bir şeyse o maksadı sizden dinlemek isteriz. Birleşmiş Türkiye nedir? Neresi ayrıydı da siz birleştirdiniz? Bunu bize, bize izah edin. Veyahut da sehven yapıldıysa lütfen vakit geçirmeden bil, bunu düzeltin. Ben Sayın Meclis Başkanı'nı aradım. Buraya gelmeden önce özellikle bu konuyu bildirmek istedim. Yani sehven yapılmış bir hataysa lütfen düzeltin. Ama maalesef şu ana kadar
Nerede düzeltmişler. Bu sizin yaptığınız açıklamayı düzeltmişler.
Basılı gündem doğru basıldı.
Basılı gündem doğru basılmış. Tabii.
İnternet gündemini düzelttik efendim.
Buyurun.
yazılı yazılı e, evrakta düzeltildiğini gördük. Ama web sayfasında ben buraya inene kadar aynı bu şekilde duruyordu. Meclis Başkanı'nı da arayıp bunun düzeltilmesi konusunda bir uyarıda bulunacaktım. Şu ana kadar herhangi bir dönüş olmadı. Sehven yapıldığını düşünmek istiyorum. Aksi halde bizi çok sıkıntıya koyar. Sizleri de tabii ki. Teşekkür ediyorum.